Tahtadaki taşların konumunu anlatabilmek için tahtadaki taşların her bir karenin adı vardır. Bu A1. Satranç tahtası önümüze konulduğu zaman beyaz sağ alt köşedeki olacak şekilde ayarlanır. Şimdi bunlar yataydır. 8 tane yatay vardır burada. 1, 2, 3, 4. Şöyle diyoruz. Birinci yatay, ikinci yatay, üçüncü yatay, dördüncü yatay, beşinci yatay, altıncı yatay, yedinci yatay, sekizinci yatay. 8 tane bir yatay vardır. Bir de bunlara da dikey deniyor. Dikey at. Burada A dikeyi, B dikeyi, C dikeyi, D dikeyi, E dikeyi, F dikeyi, G dikeyi, H dikeyi. Bunlara sütun da deniyor. Bunlar da 8 tanedir. Bu satrançta her bir karenin adı vardır. Örneğin burada söylerken önce harf söylenir. Dikeydeki harf söylenir. D 5. Tam kesiştiği yer. Burası 5. 5. yatay. D dikeyi. Bu karenin adı D5. Aynı zamanda piyonların da adı yoktur. Gittiği karenin adını alır piyonlarda. Bu da çaprazdır. Çapraz diagonal, en uzun çapraz böyle. Buna A1 H8 çaprazı da diyoruz. O da H1 A8 çaprazı, uzun çapraz bunlar. En uzun çapraz bu ikisidir. Burada 26 tane çapraz bulunur. Şöyle saydığınızda 1, ikinci çapraz, böyle 26 tane çapraz vardır. En kısa şey 2 karedir çapraz. En uzun da 8 karedir. Bunun merkez karedir. Evet, satranç açılışta da en önemli olan şey merkez kareleri ele geçirmektir. Oyun sonunda da şah merkeze gelecek. Merkeze yakın olacak veya taşlarına yakın olacak. Bunların isimlerine gelelim. E4, E5. Bu da D varası. D4, D5. D4, D5. Bunlar merkez karedir. 32 karenin şeyinde. Şimdi oyun sonunda tek kale matı yaparken şah 50 hamle yaparsa berabere oluyor. Tek şah kalmışsa. Piyonlar hiç hamle yapmadan. Öyle bir konumda şah şu merkeze yakın buralarda gezecek. Buralarda gezecek. Köşelere gitmeyecek işte. Bu merkez kareleri çok iyi bilmek lazım. Açılışın birinci amacı merkez kareleri ele geçirmektir.
Burada burası A dikeyi, H dikeyi. Bu da birinci yatay, ikinci yatay. Bunlar köşe. Köşeler. Rakibi köşelere sıkıştırdığımızda yeniyorduk zaten. Bu da taşların başlangıç konuları. İki köşede köşelerde atlar, kaleler var. Kalelerin yanında atlar var. Atların yanında filler var. Fillere dikkat edelim. Bu beyaz fil, buna siyah fil deniyor. Niye? Bu sadece siyahta gezer. Bu fil de sadece beyazda gider. Çapraz giderler. Bu da öyle. Bu siyah fil siyah karede geziyor. Beyaz fil de beyaz karede gezer. Çapraz gider filler. Şimdi gelelim vezir. Vezir kendi rengini sever. Bak beyaz beyaz karede. Bu vezir siyah siyah karede. Şah da onun tam tersi. İkisi de merkez karelerin önündedir. Açılışta ilk önce açık açılışlarda şahın önündeki piyon oynanır. E4, E5 gibi. Bunlar piyondur. 8 tane piyon var. 8'de rakibin piyonu var. Piyonlar açılışta ilk etapta ister 1 ister 2 gider. Diyelim ki bir sefer 2 gitti, ondan sonra hep 1-1 gidecek. Veya 1 kare attın, ondan sonra hep 1-1 gider. Piyonlar geri gitmez. Düz gider ve çaprazındakini yer piyonlar. Beyaz kareler birinci yatayın köşesindeki kareleri bulunur. Bakın A1, E1 bunlar beyazın tarafıdır. Diğer tarafta siyah tarafıdır. Oyuna ilk önce beyaz başlar. Evet, burada bunlar ortasında, merkezdedirler. Bir de vezir kanadı, şah kanadı sözünü çok duyarız. Şu anda bu kanatlar vezir kanadıdır. Vezir kanadı, vezirin tarafındaki vezir kanadı atı, vezir kanadı fili, vezir kanadı atı, vezir kanadı kalesi denir bunlara. Vezir kanadı piyonlarıdır. İlk önce açık açılışta, E4, E5'li açık açılışlarda ilk önce şah kanadındaki at ve fil oynar. D4'lü açılışlarda da vezir kanadındaki at ve fil oynar. Burası da şah kanadıdır. Evet, şah kanadı, atı ve fili. Açılışta ilk önce şah kanadı, at ve fili oynanır. Daha sonra vezir kanadı, atı ve fili oynanır. At ve fil hafif taşlardır. Kale ve vezir ise ağır taşlardır. Yani bunlar şah kanadı, vezir kanadı dendiğimizdeki kanatlar bunlardır. Burada dördüncü yataya kadar olan yer 1, 2, 3, 4. ilk 4 yatay beyazındır. 5, 6, 7, 8 ise siyahın tarafıdır. Siyahın kampı yani. 5, 6, 7, 8 ise siyahın kampıdır.
Bunlar ayrım çizgisidir. Yani bir senin taşın rakip bölgeyi görürse, mesela beyazsanız da 5, 6, 7, 8'i görürse taşın puanı artar. Aktifliği artar. Taşların hareketine kale düz gider. Bakınız kale burada bu tarafa yani yatay gider böyle. Bir de dikey gider. Önünde bir taş yoksa gider. Hiçbir taşın üzerinden atlayamaz. Şimdi böyle bir bakalım, canlandıralım. Böyle gider. İsterse yatay gider böyle. Yani dikey ve yatay gider kale. Evet, buradaki kale bu rakibin filini alabilir. Önü şeyinde olduğu için. Evet, bakın filini alabilir. Düz alır. Başka bir şekilde alamaz. Şimdi bu kale nasıl gider? Buradakinde kale kendi piyonunun üzerinden atlayamaz, geçemez. Ama rakibin şu şeyini alır. Yani örneğin H5'e gelemez burada. Ama G5'teki fili alır. Buraya gider ya da evet. Buraya yukarı gider. Evet. Kaleler köşelerde bulunur. Kaleler yerinde 0 puandır. Normalde 5 puan ya. Rok atılınca 5 puan olur. Açık atlara, dikeylere, açık dikeylere veya batarya olursa, kaleler birbirini görürse puan değeri artar bunların. Fil çapraz gider. Yani bunu herkes biliyor. Filiniz oynarken puanı 3'tür. Hiçbir şeyin üzerinden atlayamaz. Bu beyazda gezen fildir. Bunun adı beyaz fildir. Bir de siyahta gezen fil vardır. Bunu canlandırdığımızda bakın. Sadece bu yatayda geziyor. Gelir böyle beyazdan çıkamaz bakın. Sadece gördüğümüz gibi evet, takip edelim. Beyazda geziyor. Gördünüz mü? Başka da bir yere gidemez. Şimdi gelelim buradaki şeylere. Şimdi bu siyahın bu beyaz fili, bu da siyah fili. Bak bu sadece böyle siyah karelerde buraya gelebilir. Bir de şuraya gelir. Bu da aynı. Buraya gelebilir. Buraya kadar gelebilir. Ama istese bir kare, iki kare buradan istediğine gider burada. Şöyle bir canlandıralım isterseniz. Bakınız. Evet. Hareket ediyor. Sadece beyazda. Bu da sadece siyahta geziyor. Hareketleri böyle. Başka da bir hareketleri yok. Burada beyaz fil, örneğin bu beyaz fil böyle gidebilir. Buraya gidebilir. İstese bu beyaz atı alabilir. Korunmuyor. 3 puana 3 puan. Şimdi önünde evet, şey yapalım bakın.
Evet, böyle bu beyaz şey de gezebilir. Bakın gördünüz mü? Bu da siyah fil. Siyah da gezen fil. Bunun adı siyah fil olduğu için. Sadece siyah karelerde geziyor. Bakın gördük mü? Başka bir yerde asla gezemez. Evet, burası uzun diagonal. Fillerin burada puanı artıyor. Her bir taş ne kadar 8 kareyi görüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir de kendi karesi 8. İşte burada merkeze geldiklerinde daha çok kareyi görürler. Önleri açıksa puan değeri artar. Rakip bölgeyi görürse yine fillerin puan değeri artar. Gördük mü? Bakın rakip bölgeyi görüyorlar. Kendi bölgesini görüyorlar. Ortalama kaç kareyi gördüğünü de bakabiliriz eğer merkeze geldiklerinde. İsterseniz sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 de burası. 7, 14, 15, 15, 8 daha. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 kareyi görüyor. Gördük mü? Merkezde tahmini 30 kare civarını görüyor. İstersen bunu bir bakalım. Bakın her tarafa. Sadece bu sadece nerede geziyor? Bu da sadece beyazda hareket eder. Evet, vezire geldiğimizde vezir hem kale gibi hem fil gibi gider. Puanı 9 puan. Vezir açılışta erken oynanmaz. Çünkü erken oynanırsa kaptırılabilir. Evet, canlandıralım. İsterse çapraz gidiyor. Bakın fil, şu an fil gibi gitti. Fil gibi gitti. Geldi eski şurada yerine. Yeri burası. Şimdi gelecek. Öyle düzde gider. Kale gibi gitti. Böyle isterse çapraz gider. Bakın. Gidip dolanarak yerine gelebildi. Fil isterse düz gider. Kale gibi. Yatay gider. Dikey gider ya da çapraz gider. İstediği gibi gidiyor. Gördük mü? 9 puan. Her hareket kabiliyeti en yüksek bir taşımızdır. Evet, buradaki vezir bu fili alabilir. Burada da kendi kendi önünde taş varsa gidemez. Evet, bakın fili aldı ama kendi önünde taş olduğu için gidemedi. At L gider. At L gider. Yani L giderken derken şuraya kapısı. At bu merkezde 8 kareyi görür. Bir dıgıdık, iki dıgıdık. Sağa veya sola. Beyazdaysa bir at siyaha gider. Bakın. Şimdi bakın. L geliyor. Gördük mü? Dikkat edelim. Şimdi burada atın durumu bakın. Bu at 8 tane kareyi görüyor. Bakın şimdi şuraya gidecekse bir dık dık iki dık sağa ya da şu sola gidiyor. At merkezde 8 kare görür. Kenarlara düştükçe kenardaki ata sakat at denir. Her bir taş merkeze geldikçe puan değeri artar. Ne kadar çok kareyi görüyorsa şey yapar. Mesela taş at yerinde 0 puandır. 3 puan değildir kesinlikle, onu söyleyeyim. Çünkü yerinde hiç kıpırdamamış tembel teneke gibi duruyor burada. Bakın oraya gitti.
Yerine geldi. Evet, buradaki at köşede at bak kaç kare görüyor? A1'de 1 2 kareyi görüyor. Artık buna 1 puanlık 2 puanlık şey diye 3 puan diyemeyiz. Nasıl? Bir tık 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 buraya ya da buraya geliyor. Canlandıralım. Bakın oraya gider isterse. Merkeze yaklaşırsa daha iyi olur. Atçılık oynamak amaçlı atınızı merkeze yaklaştırabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 karede başka köşeye gitti. Evet, burada at her şeyin üzerinden atlar. Kendi taşın üzerinden de atlar. Örneğin şuraya gelecekse kendi taş, siyah taşın üzerinden atlar. Rakibin taşı bu. Bir dık dık, iki dık dık buraya gelebilir. Yani bakın geldi. Kendi taşının ve rakibin taşının olması hiç önemli değildir. Atların başlangıç konumu. At kenara da gidebilir. Şeye de gelir. Bak bir dık dık, iki dık dık sağa veya sola. Burada da bir dık dık, iki dık sağa veya sola. At yerinde 0 puandır. Oynarsa. Kenar oynarsa sakat at olur. 1 puan olur. Ama atçılık oynamak amaçlı. Yani atı buraya oynayıp da buradan başka bir yere gitmek amaçlı. Çatal veya şiş atmak amaçlı kenara oynayabilirsiniz. Atın hareket kabiliyeti böyle. Bir dık dık, iki dık dık sağa veya sola. Yani iki kare gidiyor. Bir iki kare gidiyor. Ondan sonra ya sağa gidiyor ya da sola gidiyor. Evet, burada at nasıl alır? At geçtiği kareden alamaz. Bakın. Şurada şurada da bak at buraya bunu nasıl alır? Bir dık dık, iki dık dık alır bunu. Yani bu gideceği kareler. Mesela şurada diyelim ki vezir olsa onu alamaz. Geçtiği. Şurada da şah ol diyelim. Burada kale var. Burada vezir var. Bu ikisini alamaz siyahın ama şeyi alır. Bakın. Evet. Şimdi at bu köşeye kaç karede gider bak. Gördüm, şimdi yapalım. 1 2 2 buraya. Tekrardan 1 2 buraya. 1 2 buraya. 1 2 buraya. 4 hamlede bir köşeye gider. Yani evet. İstersen bunu bir şöyle hareket ettirelim bakalım. 1, 2, 3 ve 4. Oyun sonunda en güçlü taştır. Şah vezir gibi gider. Ama bir kare gider. Vezir önü açıksa istediği kadar gider ama şah sadece bir kare gider ve gideceği kare de güvenli kare olması lazım. İster böyle çapraz gider. Bu karelerden istediğine gider. Çünkü tehlike altında değilse. Bakın bir şey yapalım. Oraya gider. Bak etrafında gezebiliyor. Şimdi şah 8 kareyi kontrol eder. At da 8 kareydi bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Merkeze geldikçe 8 kareyi kontrol ediyor. Şimdi köşede ise 3 kare. 1, 2, 3 kare.
Bu şah atı yer. Korunmuyorsa. Şah ile rakip taşı alabilirsin. Şah korunan taşı yiyemez. Bak bu çok önemli. Bakın yedi. Şimdi burada hamle sırası beyazın. Hamle sırası beyazın. Şah şu iki kareye gidemez bakın. At kontrol ettiği için. Şurada vezir kement atmış. Buraya da gidemez. Buraya da gidemez. Burada gidecekken şahın tek gideceği yer E5. Bakın. Sadece E5'e gider. Şimdi burada şah hamle sırası beyazda. Şimdi şah bu fili alamaz. Korunduğu için. Şu kareye gidemez çünkü bir tık at bakıyor. Burayı da fil alıyor. Ama şah burada ne yapabilir? Korunmayan olan atı alabilir. Şah alınmaz. Şahlar oyun bitimine kadar tahtada kalırlar. Şah yenmez, mat edilir. Onu da özellikle belirtelim. Evet, bunu yer. Ama diğerini yiyemez çünkü şah korunan taşı yiyemiyor. Evet. Şimdi gelelim burada çok önemli bir şey. İki şah yan yana duramaz. Bakın iki şahın arasında bir kare boşluk durmak zorunda. Bu arada mutlaka bir kare olmak zorunda. İki kare arasında şah şah aralarında her zaman en az bir kare olmak zorunda. Şah şahın bölgesine giremez. Şimdi şöyle bir şey var. Buraya şahın bölgesine girerse rakibiniz saatine tıklamasını bekleyin. Tıklayınca kural dışı hamle 1 olur. Anladınız mı? Evet. Şimdi burada da yani kedi de burada da bu 3 kareye de giremez. Çünkü 3 kareyi de kontrol ediyor. Bunların hiçbirine de giremez. Arada bir kare olmak zorunda. Bakın arada bir kare olmak zorunda. Yoktur. Bu piyonun adı E4'tür. Bulunduğu karenin adını alır. Evet. Şimdi bunu bir tane daha sürersek şöyle. E5'e sürdük. Bakın. E5 çaprazda geliyor. Şimdi başlangıçta bakın bu başlangıç konumda bu E2'deki şu piyon isterse iki kare gider. Bu önceden bir kare oynadığı için bu bir kare gitmek zorunda. Bu hiç başlangıçta isterse iki kare oynayabilir. C5'e kadar. Anlatabiliyor muyum? Bak iki kare oynadı. Bu da iki kare oynadı ama bu bir kare oynar demiştik. Piyon. Sadece çaprazındakini yer. Gördük mü bakın. Çaprazında at ve kale var. Bu ikisini yiyebilir. Ama başka taş da yiyemez. Önündekini yiyemez. Yanındakini yiyemez. Ha ben buna şöyle diyorum. Piyonun ağzı önde değil. Yanaklarında, yanında. Bakın. Aynı fil gibi yer. Kale gibi gider. Fil gibi yer. Bakın. Yedi.
Burada şeylerin koruduğu şeyler. Şu iki kareye koruyor. Bu da iki kare. Önü korunmuyor. Gördük mü? Bakın çaprazlarını. Çaprazlarını şey yapar. Evet, bu iki şey de gene bak, beyaz şu iki çaprazı korur. Bu da iki çapraz. Bunlar bloke piyon denir bunlara. Bunlar birbirlerinden öne doğru hareket edemiyor zaten. Burada bağlanmış bu piyonlar, yani hiçbiri hareket edemiyor. Gördünüz mü? Evet. Hareketsiz bir yapı. Piyonların hareketsiz olduğu bir yapı bu. Burada şimdi şöyle söyleyelim. Siyah piyon ilerleyemez. Önünde at olduğu için. Beyaz piyon da ilerleyemez. Rakibin taşı var. Yani gördünüz mü? Önünde bir taş varsa piyon ilerleyemez. Şeyin üzerinden de atlamadığı için. Şimdi gelelim burada piyon terfisi, rütbe yükselme. Şu anda bu piyon hamle sırası beyazda B şey diyecek, B7 eşittir V harfi, büyük vezir. Vezir olacaksa V mesela bakın. Vezir oldu. Bu piyon terfisi. Bir piyon korunarak karşı tarafa geçerse istediği bir taş olabilir. Bir tahtada kaç vezir olabilir? 9 vezir olur. 8 piyonun da vezir yapabilirsin. Bir de vezirim var. 9 ama çok piyon vezir olması iyi değil. Çünkü güç zehirlenmesi olur. Evet, bu da vezir. At da yapabilir istersen. Yani istediği bir taş yapabilir. Sadece şaha dönüşmez. Evet, burası geçerken alma kuralı. Bakın, geçerken almada rakip piyonu beyazın bölgesine girmişse, bakın beyaz bölgesine girmiş mi? 4, 3, 2, 1 beyazın bölgesi. Beyaz taş 2, 2 atlarsa siyahın alacağı yerden geçiyor. Bakın siyahın alacağı yerden geçiyor. Bunun adı geçerken almadır. Evet, yapalım. 2 atladı. Bu çapraz alır bakın. Bakın çapraz aldı. Bunun adı geçerken almadır. En passant. İngilizcesi de en passant'tır. Yani uluslararası turnuvalarda oynarsanız en passant'tır. Evet bakın geçerken alma bu şekil aklımızda iyi kalsın. Bir kere rakip bölgeye girecek. Bu bir atarsa geçerken alma olmaz. Zaten bir atarsa direkt alıyor. Geçerken almalık bir durum yok. İki atarsa geçeceği yerden, alacağı yerden atarsa. Bunu iki atsa şu anda gidip vezir olacak mesela. Ama buna müsaade edilmiyor. Bir atarsa daha şu an geçerken alma yapamaz. Bak neden? Şimdi bunu ben bir daha geri alıp şöyle yapalım. Şimdi diyelim ki bu bir aynadı. Şu anda bu bunu almadı. Siyah istese alabilir değil mi? Ve siyah başka bir taşını oynadı. Başka bir piyonunu oynadı. Bu piyonunu oynadı.
Şimdi bu sürüyor. Beyaz sürdü. Şu an alamaz. O anda alacaktı. Geçerken alma o anda olur. Daha sonra aldığında geçerken alma olmaz. Evet, burada tüm taşların şeylerin hareket. Piyadeler satrancın ruhudur arkadaşlar. Yani bir puan diye şey yapmayacaksınız. Puanlarına gelince piyon 1 puandır. Piyadede deniyor buna. Evet. Gelelim. At 3 puandır. Ama şunu söyleyeyim. At yerinde 0 puandır ha, onu söyleyeyim. Burada 8, merkeze geldi. Puanı arttı. 8, bak rakip bölgeyi de görüyor. 6. yatayı ve 5. yataydan da görüyor merkeze gelince. Bu zaman puanı artı 1 artı 2 artar. Fil 3 puandır. Yine çapraz gider. Bu beyazı sadece çaprazdan. Açık oyunlarda fil daha değerlidir. Kapalı oyunlarda at. Filin önü açık olduğu sürece değerlidir. Öyle çapraz gider. 3 puandır. Kale 5 puandır. Diyelim ki ama ilk açılışta taş geliştirmezsen 0 puandır. Kaleler birbirini görecek 5 puan olur. Evet, vezir 9 puandır. Nedir? Şah sonsuz bir puandır. Bu oyunda şah sensin. Şah alınmaz. Şah rakibin kontrolündeki bir kareye hareket edemez. Yani rakibin kontrolündeki kare derken tehlikedeyse mesela şuraya at, kale veya fil görüyorsa hareket edemez. Öyle bir durumu var.